Opel Astra Sedan'la birlikteyiz. Astra uzun zamandır merakla beklenen 1.6 litrelik dizel motora kavuştu. Sınıfının en güçlüsü olarak lanse edilen bu 136 beygirlik makina bakalım Astra'nın kaputunun altında çok iyi işler ortaya koyabiliyor mu? Gelin hep beraber inceleyelim. 2012 yılında tanıtılan Astra Sedan'ın tasarımı önden bakıldığında hatchback kardeşiyle birebir aynı. B sütunundan sonra alçalan tavan ve sedan formlu yapı otomobilin daha ağırbaşlı görünmesinde pay sahibi. Astra Sedan'ın bagajı tahmin edebileceğiniz gibi hatchback'in bagajından daha büyük. Hatchback 370 litrelik yükleme hacmi sunuyor. Sedansa 130 litre daha fazla, yani 500 litrelik bir hacme sahip. Ama burada benim hoşuma gitmeyen bir nokta var. O da şu: hatchback'te bagajı logonun altına basarak açabiliyorsunuz. Ama bu uygulama sedanda yok. Yani sedanın bagajına erişmek için ya orta konsoldaki düğmeye basmanız veya kontak anahtarı üstündeki bagaj açma düğmesine bu şekilde basılı tutmanız gerekiyor. Astra'nın bagajı gibi iç mekanı da sedan müşterilerini memnun edecek genişliğe sahip. Burada iyi diz ve iyi baş mesafesi sunuluyor. Ama ufak bir pürüz var. O da üçüncü kişinin oturacağı koltuk biraz yüksekte. Tünel de biraz kalın olduğu için burada bir yetişkinin rahatlıkla oturabileceğini söyleyemem açıkçası. Astra Sedan'ın direksiyonu başındayım. Astra Sedan dışında olduğu gibi içinde de hatchback kardeşiyle birebir aynı. Buradaki tasarım çizgilerinde herhangi bir fark yapmamış Opel. Göstergeler okunaklı ama çok modern bir tasarıma sahip değil bence. Müzik sisteminin düğmeleri de biraz kalabalık görünüyor ama alışmak ve kullanmak pek problem değil. Altındaki klima düğmeleri ise daha kolay kullanılıyor. Küçük eşyalarınızı koyabileceğiniz vitesin önünde, vitesin arkasında ve kol dayamanın içinde oldukça geniş yerler mevcut. Arka sıradaki yaşam alanının geniş olduğunu söylemiştim. Ön sırada da herhangi bir problem yok. Burada rahat, konforlu bir sürüş yapabiliyorsunuz. Gelelim Astra Dizel'in motoruna. Astra Dizel eskiden sadece 1.3 litrelik ve 1.7 litrelik iki farklı güç ünitesiyle satılıyordu. 1.3'ün performansı kimilerine göre zayıf kalıyordu. 1.7 de vergi dezavantajı nedeniyle makul bir seçenek değildi. Ama şu anda bu 1.6 litrelik dizel motor 136 beygirlik gücü ve 320 Nm'lik torkuyla çok iddialı rakamlara sahip. Hatta bu değerler sayesinde Astra Dizel sınıfının en güçlü dizeli olma unvanına sahip oluyor. Şöyle ki Renault-Nissan ortaklığında geliştirilen 1.6 litrelik dizel motor bile 130 beygir üretiyor. Yani bu ondan bile 6 beygir daha fazla güce sahip. Peki rakamlar her zaman tatmin etmeye yeterli mi? Ben şöyle söyleyeyim. Eğer bu motorla 1500 devirin altında kalmazsanız hangi viteste olursanız olun size çok iyi bir çekiş sunuyor. Mesela şu an 3000 devirdeyim, 4. viteste. Gaza yükleniyorum ve çok iyi bir performans sunuyor. 4000 devirde tekrar 5. vitese attım. 150 kilometre hızla gidiyorum şu anda ve çekiş gerçekten pedala bastığım zaman bana verdiği tepkiden o torkun ne kadar güçlü olduğunu hissedebiliyorum.
Performans konusu herhalde açıklığa kavuşmuştur. Tutumluluk konusunda nasıl bir karakter sergiliyor bu otomobil, ondan bahsedeyim. Ben bu araçla 5 gündür birlikteyim ve 260 kilometre yol kat etmişim. Yol bilgisayarında bana 6.8 litrelik bir tüketim ortalaması gösteriliyor. Tabii bu çok çok düşük bir tüketim değeri değil. Ama tabii ki kullanım şartları, motorun gücü, performansı dikkate alınınca da bence kabul edilebilecek iyi bir değer. Astra'nın süspansiyonları bence iyi. Tok diye tabir ettiğimiz, yani bir darbe aldığı zaman fazla gürültü üretmeyen, bunu emen iyi bir yapısı var. Direksiyonun ağırlık dengesi fena değil. Bunu beğeniyorum ama verdiğiniz tepkilere çok hızlı cevaplar vermiyor. O yüzden biraz hantal diyebilirim direksiyon için. Astra Sedan 136 beygirlik dizel motoruyla sınıfının en güçlüsü olma unvanına sahip. Performans ve konfor konularında da sahibini bence mutlu edecek kadar iyi. Fakat bir tane dezavantajı var. O da ülkemizde bildiğiniz gibi en çok istenen, arzulanan kombinasyon dizel motor ve otomatik şanzıman kombinasyonu. Ama ne yazık ki Astra bu motoru sadece manuel şanzımanla sunabiliyor. Görüşmek üzere.